Ben e, üzülerek söylüyorum ki hala e, Türkiye bu işin ciddiyetinin farkında değildir. Ben pandemi servisinin yöneticisi olarak e, gözlemlerimi sizlere aktarmak istiyorum. E, İlk vakanın Türkiye'de görüldüğü on bir Mart itibariyle bugüne kadar on beş günlük bir süre geçti. Ve istatistiklere baktığınız zaman maalesef e, hazırlıksız yakalanmış İtalya'ya e, göre e, biz buna hazırlandık diyen Türkiye e, daha ciddi bir sınav vermektedir. Ve vaka sayımız da ölüm sayımız da şu ana kadar İtalyanlardan daha ileridedir. Yine gözlemlerimden bir tanesini aktarayım. Maalesef bütün evde kal çağrılarımıza rağmen e, buna uymayan insanlarımız sayesinde sağ olsunlar virüs çok ciddi bir yayılım alanı bulmuştur. E, pandemi polikliniğimize günlük ortalama yüz vaka başvurusu olmaktadır ve maalesef altmış beş yaş üstü kronik hastalığı olan vakalarımız artmaya başlamaktadır. Bu da e, kaygı vericidir çünkü bu şu demektir: e, ağır seyredecek vakalar e, yakın dönemde e, çok ciddi yoğun bakım ihtiyaçları ve e, maalesef bütün desteğe rağmen ölümle sonuçlanacaktır. Sizlerden rica ediyorum, lütfen evinizde kalın. Henüz çok geç değil. Bu virüsü ancak böyle kırabiliriz.